Neden Allah hükmetmeli? Mülksuresi on dördüncü ayette yarattıklarını en iyi tanıyan odur. Kur'an-ı Kerim e, buyuruyor ki Ela ya'lemu men halak. Bilmez mi yarattığını? Allah kendi yarattığını bilmez mi? Dolayısıyla elbette ki akıl da kabul ediyor ki bir şeyi en iyi bilen onu yapandır. Uçağı en iyi bilen uçağı yapandır. Bilgisayarı en iyi bilen onu yapandır. Telefonu en iyi bilen onu yapandır. O halde insanı da en iyi tanıyan onu yaratandır. Ela ya'lemu men halak. O yarattığını hiç bilmez mi? Akıl da bunu kabul ediyor. Ve akıl şunu da kabul ediyor. İnsan mı insanı daha iyi tanır? Allah mı? Elbette ki Allah. Akıl bunu da kabul eder. O halde Allah hükmetmeli. Ee, sonra ikinci ayetimizde Kul eentum a'lemu emillah, de ki siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Şimdi bu başlık aslında çok uygun düşmemiş. Her şeyi bilen odur başlığı. Yani buna en iyi bilen, bu ayete uygun başlık aslında en iyi bilen odur şeklinde olmalıydı. Yani eentum a'lemu emillah ayeti şunu bize gösteriyor. Allah Azze ve Celle soruyor. Sorunun cevabı bellidir. Allah mı daha iyi bilir siz mi? Sorunun cevabı bellidir. Ne demek isteniyor? O halde neden Allah'ın kanunlarına uymuyorsunuz da kafanıza göre kanun koyuyorsunuz? Memleketi mahvettiniz. Bir saati bile kurcalasa yapmayan başka birisi bozar. İnsan mı karışık, saat mi? Bir bilgisayarı kurcalasa yapmayan birisi bozar. Bir uçağı kurcalasa, bir arabayı kurcalasa bozar. Yapan bozmaz. Yapmayan birisi müdahale ederse bozar. İşte insanı bozdular, toplumu bozdular, dünyayı bozdular. Allah mı daha iyi bilir yoksa siz mi? Kur'an-ı Kerim soruyor, cevabını versinler. İşte bu sorular duymak istemiyorlar. Onların kulaklarını patlatırcasına bu soruları soracaksınız. Kur'an soruyor. Biz de soracağız. E entum a'lemu emillah? Siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Söyle. Söyle. Soruları duymak istemiyorlar. Bunun birisi tarafından dillendirilmesini de istemiyorlar. Ödleri kopuyor. Millet bunu fark edecek. Ödleri kopuyor. Evet. Allah'ım, Allah mı siz mi? Tabi Allah. Tabi Allah diyecekler.
Halk uyanacak. Ödleri kopuyor. Birisi halkı uyandıracak. Neden? Çünkü milyonlarca insanı, binlerce uyuyanı, binlerce uyuyanı bir tane uyanık adam uyandırır değil mi? Bir tane adam uyanıksa herkes hadi kalkın kalkın der, kalkarlar. Yani binlerce uyuyanı uyandırmak için binlerce adama gerek yok yani. Bir tane uyandıran binlerce kişiyi uyandırabiliyor yani. Bunu biliyorlar. O yüzden o bir kişiyi susturmak isterler. Neden Allah hükmetmeli? Üçüncü sebep. Çünkü her şeyin rızkını veren odur. Ee, her şeyin rızkını veren, oraya da e, ilave olarak her şeyin rızkını veren, her şeyi yaratan ve idare eden şeklinde olmalıydı aslında başlık. Ee, o da hangi ayettir? Kul men yer men yerzukukum mines semai vel ard. De ki kimdir sizi gökten yerden rızıklandıran, sizin rızkınızı veren? O halde haddinizi bilin yani. Ya herkesin bildiği bir şey aslında. Yani gökten ve yerden rızkımızı veren Allah'tır. Allah Azze ve Celle bildiğimiz şeyi neden bize bir daha bize bildiriyor? Yani haddinizi bilin diyor. Yani elbette siz de biliyorsunuz yani sizi gökten ve yerden rızıklandıran Allah. O halde neden yani Allah'ın e, sizin rızkınızı veren Allah olduğunu bildiğiniz halde neden bu isyanınız yani? Bu had bilmezliğiniz nedir yani? Bundan körlük neden yani? Bir açıklaması var mı bunun? Yani Allah'tan iyi bilmiyorsunuz. Göklerin yerin sahibi siz değilsiniz. Rızkınızı da ben veriyorum buyuruyor. Bu had bilmezlik nedir yani? Yahut kulaklara ve gözlere sahip olan kimdir? Ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkaran kimdir? İşleri düzene koyan kimdir? Kainatı siz mi idare ediyorsunuz? Ey haddini bilmezler! Kainatı siz mi idare ediyorsunuz? Ki yani ben bütün kainatı idare ediyorum da insanı mı idare etmeyeceğim? Tüm kainatı ben idare ediyorum da insanı mı size teslim ettim? Ha, insan da, insanlar da siz idare edin. Ben yoruldum, kainatı idare, idare ediyorum. Çok yoruldum. İnsanı idare edemem, onu da siz idare edin. Öyle mi dedim ben size ki siz insanlara kendi kafanıza göre kanunlar koydunuz? Her şeyi idare eden insanı idare edemez mi? Kendi yaratmış. Bilmez mi? Allah diyecekler. İşleri düzene koyan kim? Bütün bunları yapan kim? Rızkınızı veren kim? Kulaklara, gözlere sahip olan kim? Allah diyecekler. De ki o halde öyleyse sakınmaz mısınız?
Yani bunun hesabını size Allah sormayacak. Öyle mi zannediyorsunuz? Yani siz itiraf ediyorsunuz. Evet Allah diyorsunuz. Her şeyi yapan O. Peki size hesap sormayacağını mı zannediyorsunuz yani? Evet. Ondan sonra her şeyin sahibi O'dur ayeti geliyor. Nur altmış dört. Ela inne lillahi ma fis semavati vel ard. Dikkat edin. Ee, Allah'ındır. Ne? Göklerde ve yerde olanlar. Enne lillah. İnne lillah. Ela inne lillah. Dikkat edin. Muhakkak ki Allah'ındır. Ne? Me. Öyle bir şey ki. Fis semavat, göklerde olan şeyler. Vel ard, ve yerde olan. Yani hepsi. Ee, ve o halde onun dediğinin olması gerekir. Başka bu manada çok ayetler var. Biz en kısasını ve bir tane alıyoruz ki ezberlemesi kolay olsun diye. Yoksa çok var. Mesela velillahi mulku semavati vel ard. Ali İmran'da e, Allah'ındır e, e, göklerin ve yerin mülkü buyuruyor. Çok ayet bulabiliriz bu manada. Evet, bir ayet de o. Sonra beşincisi, neden Allah hükmetmeli? Her şeyi, her şeyi idare eden O'dur. Aslında bu başla secde beşinci Secde suresinin beşinci ayeti, yani otuz iki Taksim beş daha uygun. Gökten yere kadar bütün işleri düzenler buyuruyor Secde suresinde. Gökten yere kadar bütün işleri Allah düzenler. Her şeyi idare eden O'dur başlığına aslında o ayeti koysak daha uygun olurdu. Evet, gökten yere kadar bütün işleri düzenler. Bu ne demek? Madem ki gökten yere kadar bütün işleri düzenleyen Allah'tır, o halde siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz yani? Ey insanlar! Ey tağut! Ey haddini aşan! Sen kimsin? Bütün kainatı gökten yere her şeyi idare eden Allah bir tek insanı mı sana bıraktı? İnsanı idare etmekten aciz mi yani? Evet. Sonra Mü'min Suresi yirminci ayette gerçek adaleti sağlamak. Bu da yine Allah'a ait bir sıfat olduğu için o halde onun dediği olması lazım. Yani insanlar adaleti sağlayamaz. Allah adaleti sağlayabilir. O halde onun dediği olması lazım. O hükmetmesi lazım. Onunla ilgili ayette de Mü'min yirmi, Allah hak ile hükmeder. Oysa onu bırakıp taptıkları hiçbir şeye hükmedemezler. Evet. Vallahu yakdi bil hak. Allah hakla hükmeder.
Vellezine yed'ûne min dûni, öyle kimseler ki Allah'tan başka dua ettikleri, Allah'tan başka e, ibadet ettikleri, la yakdûne bir şey, hiçbir şeye de hükmedemezler. Hiçbir şeye de kudretleri yoktur. Siz onlar, onlar, onlara mı bıraktınız yani kendinizi, memleketinizi? He? Yani Allah her şeye hükmedendir. Onlar hiçbir şeye hükmedemeyenlerdir. Siz onlara mı bıraktınız memleketi, insanları, toplumu? Evet. Burada وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ, Allah'tan başka dua ettikleri ya da ibadet ettikleri ya da ibadet itaattır, Allah'tan başka itaat ettikleri manasında. Yani e, vallahu yakdi bil hak, Allah hakla hükmeder. Allah'tan başka itaat ettikleri la yakdûne bir şey, hiçbir şeye de hükmedemezler. Ederler, saçma sapan ederler. İşte böyle yaparlar. Memleketleri bu hale getirirler. İnsanı bozarlar, toplumu bozarlar, kötülükleri çoğaltırlar. O halde kim hükmetmeli? Demek ki hak ile hükmeden. Allah neden hakla hükmeder? Çünkü ilim sahibidir, hata yapmaz. Ve neden Allah hakla hükmeder? Çünkü Allah geleceği bilendir. Verdiği hüküm ileriye de uygundur. Yalnız bugüne değil, bugün de haktır, yarın da hak olacaktır. Çünkü geleceği bilmektedir. Allah neden hakla hükmeder? Çünkü Allah'ın bir menfaati yoktur. Yani Allah hakla hükmeder. Vallahu yakdi bil hak. Ama neden yani? E çünkü bu sebeplerden. İlim sahibidir. Menfaati yoktur. Geleceği bilendir. O yüzden hakla hükmeder. İnsanların menfaati var. İnsanlar ilmi sonsuz değil. İnsanlar ilmi çok azdır. Ve insanlar geleceği de bilmezler. O yüzden insanlar hakla hükmedemezler. Ondan dolayı da e, büyük müçtehitler bile demişlerdir ki benim görüşüm haktır ama yanlış da olabilir. Ben yani ben böyle biliyorum ama belki de yanlıştır. Muhalifimin diğer mezhebin görüşü bence yanlıştır ama doğru da olabilir. Bakın alim konuşması. Çünkü diyor ben insanım yani. Ben böyle anladım. Ama Allah katında öyle mi? Ben bilmiyorum. Nas'a dayandığı zaman, ayet hadise dayandığında böyle konuşmuyor. Diyor ki ayet böyle, hak budur.
Eğer ayet hadis yoksa, kendi kafasına göre içtihat yapıyorsa, o, o kadar bilgiyle, Kur'an sünnet bilgisiyle içtihatta bulunuyorsa, diyor ki evet yine Kur'an sünnete göre düşünüyorum ama belki de isabet edemiyorum. Bence bu doğrudur ama yanlış da olabilir. Bakın. Yani kimse, hiçbir ciddi ilim adamı, yani ben böyle görüyorum, bu yüzde yüz böyledir demiyor yani. Yüzde yüz bu böyledir demiyor. Yani doğru olarak biliyorum ama yanlış da olabilir diyor. Bunlar ne diyorlar? Bunlara bir şeye itiraz ettiğin zaman sen bizden iyi mi biliyorsun diyorlar. İyi bilirim bilmem ayrı mesele. Ben, ben diyorum ki senin bu söylediğin yanlış. Sen bu yaptığın yanlış. Sana vahiy mi geldi? İlla da yüzde yüz doğru olduğundan bu kadar nasıl emin olabiliyorsun? O yüzden bırak da herkes görüşünü söyleyebilsin. Sen de ona itiraz et. Senin görüşün yanlış de. Çünkü ona da vahiy gelmiyor, sana da vahiy gelmiyor. Niye herkesi susturuyorsun ya sen? İlah mısın, nesin? He? Sen Allah'ın kitabını bile terk ediyorsun. Onu bile beğenmiyorsun ama senin görüşünü kimsenin eleştirmesine müsaade etmiyorsun. Bırak adam görüşünü söylesin. Kabul etmiyorsan etme. Bundan kim korkar? Görüşü yanlış olan. Kendi menfaatına göre yapmış ya da yanlış yapmış olanlar herkesin susmasını isterler. Evet. Sonra yedincisi, insanlar idarede menfaati olmayan Allah'tır. O yüzden Allah'ın dediği olmalı. Zümer suresi yedinci ayette, eğer inkar edecek olursanız artık şüphesiz Allah size karşı hiçbir ihtiyacı olmayandır. Yani ben bir menfaatım yok buyuruyor. İnkar ediyorsanız siz bilirsiniz. Benim size ihtiyacım yok. Dolayısıyla bu ayetten şunu anlıyoruz. Allah'ın insana ihtiyacı olmadığından, bir menfaati olmadığından Allah doğruyu söyler. İnsanlar bir ilmi olmadığı için yanlış konuşur. İki, menfaatına göre konuştuğu için yanlış konuşur. Bazen korktuğu için yanlış konuşur. Bazen geleceği göremediği için yanlış konuşur. Allah için bunlar söz konusu değil. Allah'ın ilmi sonsuz. Allah geleceği de biliyor. Allah'ın menfaati da yok. Allah korkmaz da. O halde menfaati olmayanın dediği olmalı. İnsanların menfaati var. Ben kanun koysam kendi menfaatimi hesaba katarım. Sen kanun koysan kendi menfaatini. Zenginler kanun koysa zenginlerin menfaatini. Fakirler kanun koysa fakirler kendi menfaatini. O halde öyle birisi kanun koymalı ki O menfaatsiz biri olmalı. Her insan menfaati var. Menfaati olmayan sadece Allah'tır. Her şeyimizi veren O'dur ve bizden bir menfaati yoktur. Biz Allah'a ne verebiliriz ki? Sekizincisi, gaybı bilen O'dur. Yani bir kanun koyduğu zaman ileride ne olacağını O bilir. O kanun ileriye uyar mı uymaz mı? İleride sorun çıkartır mı çıkartmaz mı? İnsanlar gaybı bilmiyor. O halde koydukları kanunlar ileriye uygun olmayacaktır. Hatta şu anı da bilmiyor insanoğlu. Gayb kısım kısım. Yani geçmiş de gayiptir. Gelecek de gayiptir. Şimdiki mesela senin kalbinden geçen bana gayiptir. Şu anda, şu anda olduğu halde. Yani yarın yapacağın şey zaten gayb. Sana da gayb, bana da gayb. Şu anda senin kalbinden geçen şey sana gayb değil ama bana gayb. Benim kalbimdeki de bana gayb değil, sana gayb. Yani demek ki gayb bazen e, şimdiki zamanda bile söz konusu olabiliyor yani. Ve insan şimdiki zamandakini bile bilemiyor demek istiyorum. Geçmişi bilemiyor, geleceği bilemiyor, şimdiki zamanı da tam bilemiyor. Mesela şu anda şu duvarın arkasında ne oluyor? Bilmiyorum. O da bana gayb. Bakın. Şu anda filan mahallede ne oluyor? Filan şehirde ne oluyor? Filan devlette ne oluyor? Bilmiyorum. Bana gayb. Kalbinden ne geçiyor? Bana gayb. Yani şimdiki anı da bilemiyoruz. Ama Allah hepsini biliyor. Gaybın anahtarları onun katındadır. Alimul gaybi ve şehade. Gaybın alimidir. Görüneni de görünmeyeni de bilendir. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. O halde madem ki e, biz e, bırak ge- geçmişi, bırak geleceği, şimdiki zamanı bile tam bilemiyoruz. Mesela insanı da tam tanıyamıyoruz. Yani insan nasıl bir varlık? Ama yaratan onu biliyor. İnsan da bizim için gayb yani. İnsanın bazı duyguları var. Anlayamıyorsun bazen insanı. Her insan ayrı bir alem, ayrı bir dünya. O halde yani sen e, bir insanı tanısan bir diğer, diğer insanları tanıyamıyorsun yani. Milyarlarca insan. Sen milyarlarca insana uygun kanunu nasıl koyabilirsin ki? Tanımıyorsun ki.
Son ayet o konuyla ilgili. Allah insanı özgür bırakmamıştır. O halde Allah hükmetmelidir. Ee, Eyahsabul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakıldığını mı zanneder? Yani insan Allah başıboş bırakmadığı için, Allah kendisi kanunlar koyduğu için o halde o, o hükmetmelidir. Ee, buraya iki tane daha ekleyebiliriz. on on bir. O da mesela Tin suresinin sekizinci ayeti Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hükmedenlerin en güzel hükmedeni değil midir? Yani Allah el-Hakim olduğu için hükmetmeli. Allah'ın sıfatlarından biri el-Hakim. Hükmeden, hikmetle hükmeden. Hem hükmeden hem de hikmetle hükmeden. Dolayısıyla Allah el-Hakim olduğu için hükmetmeli. El-Hakim olmasaydı hani o zaman e, belki de hükmetmek istemiyor diyebilirlerdi. Ama Allah Azze ve Celle kendi isimlerinden birinin bu olduğunu söylüyor. Ben hükmedenim diyor. Bu isim de onun hükmetmesini gerektiriyor. Hükmetmesini gerektiriyor. Çünkü El-Hakim'dir. Sonra bu on, on olmuş oldu. Yani onuncu madde olarak bunu yazabilirsiniz. on birinci madde olarak da e, onun bir dengi yoktur. Ona denk kimse olmadığı için o hükmetmelidir. Yani neyse kemisli şey. Onun misli yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. O ayeti sonra numarasına bakarsınız. Leyse kemislihi şey, onun bir misli yok, onun bir dengi yoktur. Madem ki dengi yoktur, o halde sadece o hükmetmeli. Dengi olsaydı, hani o da hükmetsin, bu da hükmetsin. Olabilirdi ama dengi yok. O halde insan Allah'a denk mi ki hükmediyor? Yani insanın hükmetmesi, Allah e, bir konuda bir kanun koyduğunda, insan da başka bir konuda bir kanun koyduğunda, ben de Allah gibiyim demiş olur. Ona dengim. Allah'ın koyduğu kanunu kaldırıp kendisi kanun koyduğunda ben Allah'tan üstünüm demiş oluyor yani. Denk de değilim, üstünüm demiş oluyor aslında. O zaman hocam Allah insan hiçbir zaman bir kanun çıkartamaz mı yani? Bunca meseleler ne olacak? İnsan Allah'ın ve Resulünün kanun koymadığı konuda Birinci şart. İkinci şart, Allah'ın ve Resulünün kanunlarına aykırı olmamak şartıyla kanun koyabilir. O zaman haddini aşmış olmaz. Memleketi idare edebilmek için o kısmını Allah insana bırakmış demektir. Ana kanunları Allah ve Resulü koyuyor. Ana esasları, kanundan başka bir de esaslar var yani. Anayasa gibi. Anayasa esastır. Kanunlar ona uygun olur. Allah'ın e, temel kanunları var. Temel esasları var. O esaslara göre de bazı kanunları var. Siz kanunları almak zorundasınız. Kanun olmayan konuda da esaslara bakmak zorundasınız. O esasa göre kanun koyabilirsiniz. Kanun çıkartabilirsiniz. Mesela diyelim ki şu konuda kanun yok ama anayasa var. Anayasaya aykırı olmamak şartıyla kanun koyuyorlar mesela. Anayasaya aykırı olamaz yani çıkan kanun. Aynen onun gibi İslam fıkhına, ahkama aykırı olmayacak. E varsa yani hüküm onu alacağız. Yoksa biz hüküm koyacağız. Neye göre koyacağız? Ana esaslara göre. O da Kur'an'da ve sünnette belirlenmiş olan ana esaslar. O zaman işte insan kanun koyabilir. Bu haddini aşması değildir. Çünkü e, şunu yapmış oluyoruz yani. Ya Rabbi sen kanun koyduğun zaman biz onu aldık. Kanun olmadığı yerde de koyduğun ana esasları dikkate alarak onlara aykırı olmadan kanun koyduk. Çünkü sen o alanı bize bıraktın. İnsan aklını tamamen saf dışı etmedi Allah. İnsana da bir pay bıraktı yani. İnsanın da kanun koyabileceği bir alanı var. Her şeyi ne Kur'an ne sünnet tayin etmemiş yani. Bir kısım alanı insana bırakmış. Ama insan o alanın dışına çıkıp Allah'ın alanına müdahale ediyor. Tağut oluyor, haddini aşıyor. Sana bırakılan alan şu kadar. Sen Allah'ın alanına da müdahale ediyorsun. Allah'ın yetkisini gasp ediyorsun. Bu bir darbedir. Darbeye karşı olanlar. Neden hükümete darbe yapıldığı zaman karşı oluyorlar da Allah'a darbe yapıldığı zaman niye karşı olmuyorlar? Her türlü darbeye karşıyız. Allah'a da darbe yapılmasın. Bu Allah'ın alanı, Allah'ın yetkisi. Neden oraya müdahale ediyorsunuz? Ona denk misiniz?
Leyse kemislihi şey, madem ki onun dengi yok, o halde insan onun gibi kanun koyamaz, onun kanununu kaldırıp yerine kanun koyamaz. Bu, onun gibi kanun koymak da suç, onun kanununu kaldırıp başka kanun koymak da suç. Çünkü ne Allah'ın dengisi ne Allah'tan üstünsün.